Motto Futbol ekranlarından herkese iyi akşamlar. Bugün Trabzonspor Göztepe maçını konuşacağız. Bir tarafta Agit Hazeyi, bir tarafta ise hemen söylüyorum Kemal Aydın. Özür diliyorum Kemal. Soy ismini unuttum. Kusura bakma, yayın başında böyle küçük bir sürpriz oldu. Evet, öncelikle nasılsınız? Hoş geldiniz. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Nasılsınız?
Gayet iyiyiz. Agit, seni sormalı.
Hoş bulduk Fatih. Sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Ramazan'ın vermiş olduğu bir yorgunluk var gibi geliyor bana yüzünde.
Bende var ya bir tık bende şu an var da gidecek gidecek az kaldı. Şu an bir konuşmaya başladım. Bir de futboldan da uzak kaldık ya. Ben milli takım aralarını çok sevmiyorum.
Evet, doğru. Neyse ki çok kritik bir maç, çok heyecanlı bir maç bizi bekliyor. Trabzonspor Göztepe maçı hakikaten çok bu ligde bazı dengeler değişmese de heyecanı yüksek bir maç olacak. Eforu yüksek bir maç olacak. İlk etapta ev sahibiyle başlayalım dilersen. Hemen Kemal Hocam'a dönelim. Evet Kemal Hocam, nasıl bir karşılaşma bekliyorsun? Trabzonspor'la alakalı son bilgileri senden alalım dilersen.
Trabzonspor tarihinde belki de hiç olmayacak kadar büyük bir destekle bir teknik direktör değişikliği yaşandı. Trabzonspor tarihinin en önemli isimlerinden birisi. Belki de ilk ikidedir bence. İlk üçtedir Trabzonspor tarihinde.
Kesinlikle.
Ben hatırlamıyorum ki 25 yılda Trabzonspor'u 25 yıldır takip eden birisiyim. 25 yıldır bu kadar büyük destekle gelen bir isim olmamıştı. Ve bunun tabii ki taraftar anlamında bir heyecan uyandırdığı söz konusu. Her ne kadar bu milli ara Agit Bey'in de söylediği gibi bir soğuma, bir rehavet oluşturmuş olsa da ben stadyumda yoğun bir taraftar desteğiyle birlikte Trabzonspor'un maça başlayacağını düşünüyorum. Fatih Tekke'nin oyun planına geçmeden önce ben ilk yarıdaki Göztepe maçına referans vererek bir şeyleri konuşmak istiyorum. İlk yarıdaki Göztepe maçında Göztepe 10 kişi kalmıştı. Buna rağmen Trabzonspor Göztepe'nin 10 kişi kaldığını ne oyun anlamında ne izleyicilere seyir anlamında hiçbir şekilde hissettirememişti. Göztepe'nin çok çok gerçekten etkili ve üstün bir oyunla galip geldiğini görmüştük. Hak ettiği bir skor almıştı. Trabzonspor hiçbir konuda bir reaksiyon gösterememişti o maçta. Bugünkü maçta ise, yani daha doğrusu oynanacak maçta ise bu durumun böyle olacağını düşünmüyorum çok fazla. Çünkü biraz daha en azından artık aldığı puanla, geçen hafta aldığı puanla o psikolojik sınırı aşmış bir Trabzonspor söz konusu ve Fatih Hoca'nın belli başlı oyun planlarını çalışabilme fırsatı bulduğunu düşünüyorum. İlk maçtan sonra Fatih Hoca'nın takımın başına çıktığı ilk Başakşehir maçından sonra ben çok az dokunuş yapabildiysem yapmışımdır demişti. Ama biz biliyoruz ki Fatih Hoca'nın Alanyaspor'dan, İstanbulspor'dan belli başlı oyun planları var. Bunların başında savunmada pasla çıkıp rakibin ikinci ve üçüncü bölgesini kırma maksatlı ters toplarla çıkışları ve kanat organizasyonları. Bunu Başakşehir maçında özellikle kanat organizasyonlarında yer yer gördük.
Bu maçta da bu gibi bir planla çıkacaktır ama Trabzonspor'da kritik eksikler var. Zaten yaratıcılık anlamında zayıf bir orta sahası olan Trabzonspor'un bence topa sahiplik anlamında, oyunu yönlendirebilme anlamında Batagov gibi rakip kademeyi atacağı paslarla, cesur paslarla kırabilen bir oyuncusu vardı. O bu maçta Trabzonspor'la birlikte olmayacak. 3 haftalık bir sakatlık söz konusu. Kulüp böyle bir açıklama yaptı. Keza Hüseyin Türkmen de yok. Ve Savic'in de durumu muhtemelen maç saatinde belli olacak. Henüz antrenmana çıkmadı, sakatlığı geçmiş olsa da. Bu tüm dengeyi değiştirebilecek bir durum oluşturabilir ama Göztepe'nin de yaklaşık 5-6 maçtır galip gelemediğini biliyoruz. Eğer yanılıyorsam Agit Bey düzeltsin beni, hani öyle hatırlıyorum. Yani Fenerbahçe'den itibaren bir mağlubiyet, galibiyet hasreti söz konusu. Onlar da Trabzonspor gibi aslında net bir hedefleri yok. İki tarafında kupa hedefi var aslında. Hatta belki de birbirleriyle rakip olabilme durumları da söz konusu mevcut kurada. İki takım hem birbirini tartmak maksatlı hem de oynamak istedikleri oyunları skordan bağımsız bir şekilde oynamayı deneyeceklerini düşünüyorum. Yani bu bağlamda hareketli, keyifli bir müsabaka bekliyorum ben.
Evet.
Bu şekilde ben Agit'e paslamış olayım. Hani onun da ekleyeceği şeyler üzerine tekrar değerlendirmeler yaparız.
Tabii ben de hemen buradan tekrar bir hatırlatmada bulunayım. YouTube kanalımıza abone değilseniz kıymetli izleyicilerimiz abone olmanızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bizlerle paylaşmanızı rica ediyoruz sizlerden. Dedikten sonra evet Agit, hemen sana dönüş yapalım. Senin açından, Göztepe açısından nasıl bir maç bekliyor? Nasıl bir yorumlarsın?
Evet, Göztepe genelde hep alışık olduğumuz oyun stratejisiyle oynuyor. Hatta hocayı sık sık eleştirdiğimiz yönlerinden bir tanesi de ikinci planın olmaması. Göztepe yine aynı oyun planıyla oynayacaktır. Birçok eksiği var Göztepe'nin. Yani isim olarak da sayı olarak da güzel eksikleri var. Bu eksiklerin yerini doldurabilir mi? Kadrosuna baktığımızda kolay değil. Aynı bölgeden eksikler var. Kanat bekler eksik özellikle. Ardından oyununda bir düşüş var. Temposunda bir düşüş var. Son Eyüpspor'un ikinci yarıda eksik kaldığı bölümden sonra o tempoyu yakaladı. Aynı oyun temposunu. Ama bu rakibin 10 kişi olmasıyla çok bağlantılı bir oyun temposuydu. Çünkü neredeyse o dakikaya kadar hiç oyunda olmayan, özellikle ilk yarı hiç oyunda olmayan bir Göztepe. İkinci yarıda biraz biraz kıpırdandıktan sonra, rakip 10 kişi kaldıktan sonra da eski Göztepe'ye dönen bir Göztepe var. Ama burada ne oldu? Normalde çok cömert olan Romulo sakatlıktan dönüşü müdür, gol aşkı mıdır artık bilemiyorum. Yani gole olan uzaklığından da olabilir uzun süredir. Özel şut çekmeyi çok denedi. Özellikle normalde pas vereceği yerlerde. Onun bencillikleriyle, takımın bazı beceriksizlikleriyle bir puanla ayrıldı yine galip gelemeden. 15-20 dakikalık kalan maç bölümünde bir birlik.
Yani Göztepe yine aynı oynayacaktır. Eksiklerine rağmen. Hocanın ben herhangi bir B planı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü kaçıncı haftaya geldik? Maç içinde 10 kişi de kalsa aynı oyunu oynayan hoca. 2-0 geriye düşse de aynı oyunu oynayan hoca. 2-0 önde olsa da aynı oyunu oynayan hoca. Yine aynı oyunu oynayacaktır. Değiştirmeyecektir. Dediği gibi ilk yarıdaki Trabzon maçında Göztepe özellikle çok büyük formdayken ve kendi evindeyken ve şu da var aşikar, Göztepe'nin fizik gücü gerçekten bu ligdeki takımların üzerinde. Harbiden yani oynadığı her takımla ikili mücadele kazanma oranı fiziken özellikle maçın ilk 60-70 dakikasında koyduğu fiziki üstünlük çok bariz bir şekilde ortada. Yani gerçekten burada hocanın teknik ekibini tebrik etmek lazım bu kondisyon anlamında. Ama büyük ihtimalle bunun sıkıntılarını da ligin orta arasında verdiği birçok sakatla, özellikle bazen forvetsiz çıktığı maçlarla gördü. Bunun dezavantajını da yaşadı. Çünkü bu kadar büyük efor en sonunda sakatlıklara yol açacaktır. Bunu da yaşadı hoca. Ben yine aynı tür oyunu bekliyorum ama Göztepe özellikle deplasmanda yani sayılı bir tane galibiyeti olmasını, hiç iyi oynadığı maç
Çok çok ciddi bir problem var yani deplasmanda, değil mi Agit? Yani 37 puanın sadece 7 puanını deplasmandan almış bir takımdan bahsediyoruz.
ve bir galibiyet. Yani bunların içinde biliyorsun ligden kesin düşmüş ve düşmesini beklediğimiz takımlar var beraberlikle ayrıldı. Yani orası çok sıkıntılı bir süreç ve yani Fatih şöyle söyleyeyim, hemen hemen aynı oyunu oynuyor.
Evet, evet.
Yani içeride de dışarıda da izliyoruz. Göztepe hemen hemen aynı oyunu oynuyor ama hiçbir şekilde deplasmandaki bu psikolojik baskıyı ya da kazanamama baskısını bir türlü yitiremediler. Şimdi en sonunda artık içeride de kazanmaya başladılar. Yani bakalım bu maçta beraber denge çok değişir mi sanmıyorum. Trabzon'un önemli bir eksiği var. Banza yeri çok doldurulamayacak bir oyuncu. Süper Lig'de her takımda oynayabilecek bir forvet.
Çok rahat.
Az forvet olarak çok rahat bir şekilde. O yüzden ve ondan bir sonraki forvet gerçekten ondan çok düşük standartta. Yani Göztepe'nin Trabzon'un ikinci forveti ile birinci forvet arasında çok büyük fark var. O yüzden oradaki özellikle hava topları hakimiyeti filan derken orada biraz sıkıntı yaşayacağını düşünüyorum Trabzon'un. Ama ben yine de Göztepe'nin yükseliş maçı olarak göremiyorum maçı çok. Yani burada galibiyet hasretine son vereceği bir maç gibi değil.
Ya ben de aslında tam sana onu soracaktım.
Galibiyet hasretine son vereceği bir maç gibi durmuyor. Özellikle Değindiği gibi yani Fatih Tekke Şenol Güneş'ten sonra, Şenol Güneş de bu lig arasında geldi. Yani ve bu kadar büyük bir destekle gelmedi. Fatih Tekke'nin gelişi o boşalan stadı tekrardan dolduracaktır.
Ciddi de bir rüzgar aldı aslında Trabzonspor arkasına. Yani Fatih Hoca'nın gelişiyle beraber her ne kadar Simon Banza eksik diye konuşsak da o tribünlerin dolacağını ve adeta 12. adam değil de 1. adam gibi etki edeceğini düşünüyorum ben Trabzon tarafında. Sen ne dersin Kemal? Böylelikle sana geçmiş olalım. Geçiş sağlayalım.
Ben bazı eksiğini Agit Bey kadar çok Trabzonspor'u çok derinden etkileyecek bir eksik olarak görmüyorum. Evet, Banza eğer doğru bir kadro yapılanmasıyla değerlendirildiğinde ligin üzerinde bir forvet. Buna katılıyorum ama mevcut Trabzonspor yapısı içerisinde ceza sahasına bu kadar az giren bir Trabzonspor, en azından ligin bu kısmına kadar. Ona rağmen iyi skorlar üretmişti ama Banza'nın etkili olabileceği oyun tarzı ceza sahasında çokça girilen oyun tarzı. Bu da işte set oyununu daha fazla oynayan, buna örnek olarak işte İstanbul kulüplerinden Fenerbahçe, Galatasaray'ı verebiliriz. Hatta Beşiktaş bile değil. Fenerbahçe, Galatasaray daha fazla ceza sahasına girebildiği için onlar da etkili olabilecek bir oyuncuydu. Evet, oyuncunun Portekiz geçmişi var. Evet, oyuncunun bonservis bedelinin belli değerleri gelmiş olması var ama her oyuncu her şeyde tutmuyor. Trabzonspor'u tutmadı manasında söylemiyorum ben bunu. İkinci forvet konusunda herhalde Agit Bey düşünce olarak Enis'in oynayacağı düşüncesiyle hareket etti ama ben Enis'i değil Trabzonspor'un Sikan'la, Santrafor'da Sikan'la sahaya çıkacağını düşünüyorum ki ciddi bir yatırım yapılan oyuncu ve ben izleme fırsatı bulduğum maçlar 4-5 tane maçını takip ettim.
Evet.
Patlayıcı gücü yüksek. Aslında tam da Trabzonspor'un bu yıl üretme konusunda problem yaşadığı, yaratıcı orta sahasında sorun yaşadığı ve set oyunu oynamakta sorun yaşadığı bir dönemde biraz daha patlayıcı özellikleriyle öne çıkabilecek forvetlerin daha etkili olabileceği kanaatindeyim. O anlamda ben bazı eksikliğinin değil de Batagov eksikliğinin, stoperlerdeki eksikliğin Trabzonspor'u daha çok etkileyeceği kanaatindeyim.
Anladım. Tabii Simon Banza haricinde herhangi bir kart cezalısı ya da kart sınırında olan oyuncunuzun da olduğunu düşünmüyorum, değil mi? Bu bilgiyi de alalım senden Trabzonspor'la alakalı.
Karttan dolayı oynamayacak herhangi bir oyuncu yok. Söylediğim gibi Hüseyin Türkmen ve Batagov'un sakatlıkları var. Savic'in de durumu maç gününde netleşecek ama şu ana kadar sakatlığının geçtiğini biliyoruz. Lakin herhangi bir antrenmana katılım gösteremedi henüz. Tabii ki bu antrenmansız da maça çıkabilir. Bunda bir eksik yok. Ben bu sırada maça çıkacağını düşünüyorum. Çünkü iki stoperinden de vazgeçerek öyle bir durum olursa orta sahada Mendy Lustam yerine stoperde Mendy Lustam izlemek zorunda kalacak Trabzonspor ve orta sahadaki o Göztepe'nin fizikli orta sahasını, yani kondisyonlu anlamında söylüyorum bunu. Mendy ve Lustam'ın ikisi de olmazsa eğer muhtemelen Çam ve Ozan çıkacak. O durumda da Göztepe orta sahada üstünlüğü ele geçirir gibi gözüküyor. En azından kağıt üzerinde böyle gözüküyor.
Ya sevgili Kemal, peki burada şöyle mi demek istiyorsun aslında? Orta sahası iyi olan, ayakta kalan, direnci sağlam, kendi hani kuvvet olarak ayakta kalan oyuncu grubu kazanacak mı diyorsun aslında? Yani biraz daha orta sahadan mı dönecek maç?
Ben Trabzonspor'un Fatih Hoca'nın bazı yayınlanan maç önü konuşmalarından ve kamplardan bildiğim kadarıyla Trabzonspor önde basmak isteyeceğini, önde basmaya çalışacağını, orta saha mücadelesine çok fazla yanaşmak istemediğini anlıyorum. Çok fazla orta sahada kavga etmeyi istemiyor Trabzonspor. Özellikle içerideki maçlarda. Önde basarak özellikle Visca'nın pas araları her ne kadar kendisi düşüş olsa da ve henüz bence kendisi tam manasıyla lige gösterememiş Zubkov bence çok etkili olacak bir isim. Önümüzdeki yıllarda Trabzonspor'a çokça adını duyacağız bence. Ligde de çokça adını duyacağız. Çünkü fizik kalitesi yüksek. Hani hele de bazı o kadar pres yapan bir oyuncu değildi. Başakşehir maçında gerçi motivasyonla birlikte, klasik hoca değişikliği motivasyonla birlikte etkili oldu ama Sikan'ın önde pres konusunda Sikan, Zubkov ve Visca'nın daha etkili olacağını ve Göztepe'yi biraz daha uzun topa zorlayarak Göztepe'nin oyun kurmasına müsaade etmek yerine Göztepe'yi oynatmadan önde pres yaparak rakip kaleye inerek sonuç almaya çalışacağını düşünüyorum. Ama iş eğer orta sahada kavgaya gelirse, yani mücadeleye orta sahada kavga etmeye gelirse Trabzonspor'un benim gördüğüm %70-75 olan galibiyet ihtimalini %65'lere 55'lere kadar düşürebilir diye düşünüyorum.
Şimdi hazır Visca demişken, yani Süper Lig'de 2025 yılında en fazla şut pası veren kanat oyuncularından ikinci sırada yer alıyor Visca. Edin Visca 19 pas vermiş. Bu da ciddi bir oran bana göre. Tabii yine bir diğer veriye göre Süper Lig'de bu sezon penaltısız bitiricilikte yüzdesi en fazla yüksek oyuncular Simon Banza burada lider konumda. Yani %26 ile beraber. Romulo ise %14'te 10. sırada yer alıyor.
Burada Simon Banza'nın durumunu şöyle değerlendirmek lazım. Bulduğunu atan bir futbolcu. Ben Simon Banza, yani söylediğim eleştirel aslında Trabzonspor'a uyumsuzluğu. Trabzonspor'un bugüne kadar oynadığı futbola uyumsuzluğuyla alakalı. Eğer Trabzonspor mesela 2010-11'indeki Trabzonspor olsa, 2005'teki Trabzonspor olsa veya mesela 2013 Galatasaray olsa daha fazla toplu oynayan, önde oynayan, set oyunu oynayan ve ceza sahasına hem yan ortalarla hem ikiye birlerle daha fazla giren bir takım olsa Simon Banza bunun çok daha üzerinde gol atardı. Ama sonuç itibariyle oyun planı ve doğru oyuncu da daha kıymetli, iyi oyuncudan daha kıymetli bence.
Kesinlikle, kesinlikle. Peki Agit'e geçmeden nasıl bir 11 bekliyorsun sevgili Kemal?
Söylediğim gibi bu 11'in durumu Savic'le belli olacak ama Savic'in olduğu senaryo üzerinden hareket ediyorum ben. Kalede Uğurcan, tabii Uğurcan'ın yükselen performansına, milli takımdaki performansına, pas kalitesine da burada değinmiş olayım.
Muazzam.
Hani bunun takdiri zaten herkes tarafından yapıldığı için değinmedim.
Evet.
Uğurcan, Pedro, Savic, Lundstram ve Mustafa geri dörtlüsü. Önlerinde Mendy, Ozan, Çam, Visca, Zubkov ve Sikan 11 ile ben Trabzonspor'un sahada olacağını tahmin ediyorum.
Evet, teşekkür ediyorum. Agit, Göztepe tarafındaki eksiklerden devam edelim seninle de. Kimler eksik kadroda, kart cezalısı ve sakat oyuncularla alakalı bilgileri alalım dilersen.
Evet, Göztepe'de 3 kanat bek yok bu maçta. 2 tanesi kart cezalısı, bir tanesi sakat. Jalma uzunca bir süre olmayacak gibi duruyor. Belki sezonda kapatmış olabilir yani. Kapattı galiba.
Isaac Solet de öyle.
Sonra zaten uzun süredir yok. Artık onu saymıyoruz. İsmail Köybaşı ve Nielsen olmayacak bu maçta. Zaten sol kanat bek rotasyonunda İsmail'le Calma vardı. Başka bir oyuncu yoktu. Şu an ikisi de yok. Sağ tarafta da Nazım'la Ogün kaldı şu anki senaryoda. Büyük ihtimalle ikisi de oynayacaktır diye düşünüyorum. Biri solda, biri sağda. Yani o hoca çok mevki dışı oyuncu oynatmayı sevmiyor. Yani sol kanat beke geleyim ben Matsuki'yi koyayım. Matsuki burada şey yapsın, hızıyla filan idare etsin diye bir şey yapacağını sanmıyorum. Normalde ligimizde başka bir hoca olsa ama bunu düşünebilirdi. Ama ben Stoilov'un çok düşüneceğini sanmıyorum. Yine ters ayaklı bir kanat bek oyuncusu oynatacaktır solda. Mecburen Nazım'la o günden birisini.
Hı hı.
Orta sahada Miroş eksik. O da kart cezalısı. Yani Göztepe'nin zaten sıkıntılı olduğu bölge. Transfer döneminde en çok transfer yapılmasını istediğimiz bölgelerden bir tanesiydi. Forvet'le beraber. Tek bir transferle bitirdi. O transferde sakat geldi. Daha geçen maç birkaç dakika oynadı. Bakalım. Umarım yine sakatlanmamıştır. Oynayabilecek durumdadır. Ama orta saha yine yok. Solet gitti. Şimdi Miroş de gitti. Yani orta saha dengesini mecburen oraya bir tek Victor Hugo kalıyor. İstiyorsan ben tahmini 11'i vereyim. Şu an zaten eksikleri saydık.
Lütfen, lütfen.
Kalede Lis olacak yine. Sağ kanat bekte Nazım. Solda Ogün olacaktır. Geri üçlüde Bokele, Helitson, Koray olacaktır. Koray'ın kart cezası bitti diye hatırlıyorum. Ardından orta saha ikilisi Deniz ve Victor Hugo. Önlerinde Tijanic, Romulo ve Yuan. Hoca geçen maç Matsuki ile başladı. Tijanic yerine. Yani bu takımda iyi bir Romulo, yani sakat olmayan bir Romulo, sakat olmayan bir Tijanic varsa bu takımda direkt ilk ikisi yazılır. Ondan sonra geri kalan ve Yuan var bu arada. Yuan yükselen bir performans. Ekstra kendi çabalarıyla gol attırıyor bu arada son dönemde.
Bence de, evet.
Son dönemde Ama yetenek olarak Romulo ve Tjanic'e göre bir tık daha yetenek altı. Ama çabasıyla, hızıyla son maçlarda bunu bayağı görmüyoruz neredeyse. Sanki Yuan tek başına takımın yıldızıymış gibi. Bu üç oyuncu iyiyse bu dönemde bu üç oyuncuyu yazarsın. Sonra geri kalan oyuncuları yazarsın. Hoca özellikle Tjanic'i yedek bırakıyor birkaç maçtır. Saçma bir şekilde. Tjanic bu takımda her zaman oynar ve oynamalı. Eksikliği çok bariz belli oluyor. Kemal Bey Trabzon'un oyun yapısından bahsetmişti. İşte ileride baskı yaparak filan. Göztepe'yi oynatmayacak. Göztepe zaten kolay kolay oynamıyor. %30, %40'larda top biliyorsun. Yani lig sonuncusundan daha az topa hakim. Böyle bir şey var. Topu hiç sevmiyor. Bu aralar full uzun vuruyoruz. Stoperinizde Savic varsa %80, %90 alırsınız hava toplarını. Net bu arada Savic olursa. Lundstram da kısa bir oyuncu değil. Ama Savic kadar hava topu hakimiyeti yok. Forvetler uzun değil. Romulo, Yuan kısa. Kısa ikisi de. Yani çok Tjanic oynarsa o da kısa. İleride olacak oyunculardan. Yani çok uzun oynuyor bu aralar. Eskiden bunu daha bilinçli oynuyordu. Daha ayağa oynuyordu. Daha düzgün yerden uzun toplar atmaya çalışıyordu. En azından bir stoperden orta sahaya geçiş, orta sahadan Tjanic'e veya Romulo'ya geçiş vardı. Şu an direkt stoperden bam. Direkt Romulo'ya plan var.
<laughs> Yani hoca da alıştı mı? Türk teknik adamlara alıştı mı hoca da sence?
Ya hoca bilmiyorum. Hoca herhalde orta saha almayışının sıkıntısını büyük çekiyor. Ama bir oyun planı, yani Göztepe'de orta saha ile stoper arasındaysan maçı kitleyebiliyorsun. Rakip takım olarak.
Peki Agit, şunu sorayım ben aslında, direkt araya giriyorum ama bu Göztepe'de bu düşüşün sebebi yani sence nedir?
Hemen
Çünkü sezon başı çok ciddi, ilk 6-7 hafta muazzam bir futbol dersi, muazzam bir performans. Tabii ligin ikinci yarısıyla beraber yapılmayan transfer mevkileri var. Sen de az önce bahsettin bundan. Bunun sebebi şu mu? Yani yönetim tarafında Ankersen kendimizi bilelim, daha temkinli, daha planlı, programlı gidelim mi diye bakıyor. Yoksa ilk yılımızda Avrupa'ya gitmeyelim, durum biraz daha tecrübelenelim diyelim bakıyor. Nasıl yorumlarsın bunu?
ilk başta oyun alanına geleceğim. Sonra yönetim alanına geleceğim. Geçen seneki Galatasaray Bayern Münih maçını izlemeyen var mı aramızda?
Yoktur, hepimiz hatırlıyoruz.
Galatasaray o topun yarısını oynasa bu ligde, değil mi? Her sene şampiyon olur.
Açık ara.
Peki bir daha o maçın yakınına dair bir maç oynadı mı? Belki Tottenham en yakın bu sene.
Çok, yani %30, %35 diyebiliriz bence ona da.
Bu sene Tottenham'a yakın bir maç oynadı mı?
Yani o yüzden şimdi pres takımıysan eğer bir yerden sonra oyuncular bıkıyor. Ya biz nereye kadar koşacağız ya diyorlar. Yani biz hep koşuyoruz, tam bu topu peşliyoruz da biraz da durmayalım mı? Şimdi Göztepe skoru aldıktan sonra durmak nedir bilmiyor. Çünkü top hiç ayağında kalmadığı için o topu nasıl oyalayacağını, nasıl çevireceğini hiç bilmiyor. Mecburen topu yine rakibe veriyor, yine koşmaya başlıyor.
Evet.
Şimdi hocanın en büyük sıkıntısı bu. Öndeyken de, farklı öndeyken de aynı oyunu oynuyor, farklı geriyken de aynı oyunu. Ya halbuki sen yaptın değil mi skoru 3-0? Sen artık bir dur, bir yavaşla. Şu topu al ayağına biraz bir çevirsin oyuncular ama öyle bir şey yok. Bam vuruyorlar ileri, rakibe gidiyor top. Harra hurra 11 kişi neye basıyorlar, topu alıyorlar, gol atıyorlar. Zaten Göztepe'nin en büyük avantajı buydu. İkinci bölgeyle üçüncü bölge arasında hızlı top kapıp hemen çok kısa sürede çok ani kararlarla kaleye doğru gidip aynen öyle kaleye gidip gol atması.
Birkaç pasla beraber kaleye yaklaşıyor.
Bunda da en önemli oyuncular Tijanic ve Romulo'ydu. Pas bağlantıları ve zekaları Juan'ı da Matsuki'yi de olabildiğince çok pozisyona soktu.
Evet.
Hatta kanat beklerini dahi bazen oyuna çekebiliyorlar. Çünkü ani preste kanat bekleri bir tık daha geride kalıyor. Onları bile çekebildikleri alanlar vardı. Ama artık takım yoruldu, sakatlar vermeye başladı. Nereye kadar koşacak, ne kadar Solet'te sakatlandı, elinden gitti. Takımın arasında Juan Romulo'yu verdi sakat. Böyle olunca mecburen o düşüşte kaçınılmazdı. Yani transfer yapmamaya gelirsek ya ben hocanın benim orta sahaya ihtiyacım yok dediğini düşünmek istemiyorum. Eğer böyle bir şey dediyse biz anlamıyoruz bu futboldan demektir. Yani anlamıyoruz. Gerçekten anlamıyoruz. Biz gözlerimiz yani sen 4. 5. sırada bu sırada oynuyorsun ve takımında yedek orta saha ilk birisi gittiğinde Ahmet Yıldız'la Doğan Erdoğan. Biraz bir önüne koymak lazım şapkayı. Oraya takviye şarttı. Ben bunun yönetimsel olduğunu düşünüyorum. Umarım hocayla ilgili değildir. Hoca istemiştir, yönetim almamıştır. Yönetimi de eleştiremiyorsun bir yerden sonra. Neden? Çünkü adamlar buraya bir yatırım ve kar olarak bakıyorlar.
Tabii ki.
Burada yapacakları herhangi bir kötü transfer onların cebine zarar olarak girecek. Sahipliğin bir yandan kötü tarafı da bu işte. Yani ama ben sahipliği daha çok savunuyorum. Çünkü borçlarla baş edebilmek adına en önemli etken bu. Bir kulüp başkanı gider şu an kendi kulübü olmasaydı ara transferde 20 milyonluk transfer yapardı. Seneye sonunda çeker giderdi. Hiçbir şey başaramadığında o 20 milyon borç kulübe kalırdı.
Evet.
Ya ben sahipliği destekliyorum. O yüzden bir karar alınmışsa buna ben tamamıyla maddi yönden, ekonomik yönden baktığını düşünüyorum.
Evet. Peki son olarak Agit senden skor tahmini alalım.
2-1 Trabzon kazanabilir.
Zor, zor bir soru.
2-1 kazanabilir Trabzon. Yani 1-1'e de biraz daha yakın ama 2-1 daha olası gibi duruyor.
Yani şunu da çok netiz herhalde anladığım kadarıyla Göztepe o giden alışa gelmiş deplasman hüsranına devam edecek mi diyorsun özetle?
Tabii ya edecek. Bu formla çok zor.
Ya bu maç o maç değil yani, öyle mi? Bu maç o maç değil.
Hayır, bu maç o maç değil.
Peki, teşekkür ediyorum. Evet, sevgili Kemal, hemen sana küçük bir soru soracağım. Tabii Fatih Tekke'nin gelişiyle beraber, Başakşehir galibiyetiyle beraber stadyumda da ciddi bir seyirci desteği olacaktır. Tahmini bir rakam verebilir misin bize? Yani kaç bin oynar Trabzon? Ya da stadı fuller mi?
Trabzonspor'un o hafta hem Trabzon bayram var. Birçok kişi bayram sebebiyle zaten Trabzon'da olacak. Aynı zamanda Trabzonspor'un U19 takımının Avrupa'da yarı final mücadelesi var maçtan önce. Yani şehirde genel bir futbol havası zaten olacak. Buradan oraya da bir değinmiş olayım. Avrupa'da bu kadar büyük başarıya imza atmış bir U19 takımı varken Türkiye U21 takımı bu grubundan hiçbir oyuncuya ihtiyaç duyulmadı.
Maalesef.
Umarım U21'de liyakat sahibi adil bir yönetime geçiş yapar. Trabzonspor'un değil sadece Türk futbolunda birçok genç futbolcunun hakkı yenmemiş olur. Buna da değinmek istedim aklıma gelmişken.
Hazır bize sen değinmişken tebrik edelim. Motto Futbol ailesi olarak gerçekten Trabzonspor'un gençleri göğsümüzü kabarttı. Al yıldızlı bayrağımızı ellerinden gelecek yukarılara taşıyacaklardır ki ben de şunu söyleyeyim. Sana destek olma anlamında inşallah final oynayacağız yani.
Trabzonspor daha önce bunu başardı. Trabzon Lisesi meşhur Benzema'nın gol kralında ikinci oldu. Ergin Keleş'in birinci olduğu.
<laughs> Evet.
Trabzon Lisesi birinci olmuştu ama Türk futbolundaki genel problem Trabzon'da da var. Ya bizim altyapılarımız çok kötü ki Avrupa'da başarı geldiğine göre çok kötü değil. Demek ki oradan yukarıya geçişte bir problem var. Bir şeyler orada yanlış işliyor. Hani bu uzun bir konu. Oturup konuşabiliriz de bugün konusu olmadığı için yüzeysel geçmek istedim. Çünkü koca ülke mutlaka yetenekli futbolcular var. Ben de görüyorum. Bildiğim futbolcular da var. Yukarıya gelemiyorlar. Yukarı geldiklerinde o performans sergileyemiyorlar. En yakın örneği Abdülkadir Ömür mesela. Hani nasıl bir oyuncu olduğunu tahmin bile edemezsiniz. Öyle söyleyeyim yani. Çıktığı ilk zamandaki nasıl bir futbolcu olduğunu hayal dahi edemeyiz biz. Ama geldiği noktayı görüyorsunuz. Böyle bir problem var Türk futbolunda. Umarım bu da doğru bir bakış açısıyla çözülmüş olur. Stat yoğunluğuna gelecek olursak söylediğim gibi %70, %80 oranında bir doluluk bekliyorum. 30 binin üzerinde bir sayı bekliyorum. Ama tabii ki birçok şey de bunu değiştirebiliyor.
Gündemle alakalı, bayram heyecanıdır, bayram telaşıdır. Birçok şey bunu değiştirebilir. Şimdi yalancı da çıkmış olmayalım. Skor tahminine gelecek olursak ben de gollü bir maç bekliyorum. Çünkü Trabzonspor evet yenerse Göztepe'nin üstüne geçebiliyor. Göztepe yenerse biraz daha yerini rahatlatmış oluyor ama ikisinde hedefinin bulunduğu pozisyon olduğunu düşünmüyorum. O yüzden bulundukları yer için değil de oyun için oynayacaklardır. Keyifli bir müsabaka bekliyorum bu nedenle. Ben bol gollü bir maç bekliyorum.
Bol gollü olur mu?
Yani bol, bol gol için de şeye bağlı. Yani Göztepe pozisyon bulur bulur Uğurcan devleşir. Trabzonspor bulur bulur atamaz. Yani erken gol çok gol getirir ama gol geciktikçe ben fizik kalitesinin, fizik şeyinde düşmesiyle birlikte zorlanan golsüzlük olabilir ama temel beklentim eğer erken gol olursa 2-1, 3-2, 2-2 böyle bir skor bekliyorum.
Doğru. Evet. Evet, teşekkür ediyoruz Kemal Aydın'a da. Tabii buradan Motto Futbol izleyicilerimize de yorumlarla bizlere destek olmasını bekliyoruz. Trabzonspor Göztepe maçıyla alakalı yorumlarınızı, skor tahminlerinizi lütfen yayınımızın altına belirtin. Ben her iki isme de teşekkür ediyorum katılımlarından dolayı. Ümit edelim güzel bir maç, güzel bir karşılaşma bizleri beklesin. Katılımlarınızdan dolayı tekrardan teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.